Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün herhangi bir giriş yapmadan direkt konuya girmek istiyorum. Çünkü artık almış olduğumuz ve değişeceğini pek düşünmediğim bir kararla karşınızdayım. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere artık War Thunder'ı net olarak bırakıyorum. War Thunder bırakılmaz, sadece ara verilir tarzında bir oyuncular arasında söz vardır. Fakat bu söz artık geçerliliğini yitirdi. Bunu da sağ olsun yapımcılar kendi elleriyle yaptı. Ve bu şekilde bu sözün de geçerliliği günümüzde yitirilmiş oldu. Neden bırakıyoruz? Şöyle başlayalım sıfırdan. Yeni gelen belki arkadaşlar olur. Videoyu görüp de tıklayan arkadaşlar olur. Hemen sıfırdan herkesin anlayabileceği bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar, oyun yapımcısı oyuncu dostu bir yapımcı değil. En azından ben o şekilde düşünüyorum. Oyunda çok ağır bir şekilde pay to win var. Yani nasıl oyuna para yatırırsanız o zaman oyundan zevk alırsınız. Nasıl oyuna daha çok para yatırırsınız o zaman oyundan daha çok zevk alırsınız. Fakat bu parayla ölçülen bir şey olduğu için günümüzde Türkiye'de gençler için çok da olur olmayan bir durum. Örneğin A B D'den bir tane, atıyorum kara kuvvetlerinden bir tane tank aldınız. bin T L vermek zorundasınız. Normaldeki fiyatları da iki katı. İndirimde yüzde elli indirim sağlandığı için bin T L'ye denk geliyor. Diyelim ki bir tane oyuncu geldi bin T L'yi oyuna yatırdı. E bu araçta sabah akşam oynaması gerekiyor. Sabah akşam aynı araçta oynaman gerekiyor. Buradaki araçları açabilmek için. Bakın benim burada M bir A bir clickbait'im var. Ona rağmen ben rütbe beşte kalmışım. Çünkü ben sabah akşam oynayamıyorum. Yani normalde iki saat üç saat oynayan bir insan olmama rağmen bile bu şekilde hala ilerleyememişim. Bak seviye beşte kalmışım. Daha fazla, daha fazla oyunda zaman geçirir, saatlerini harcar. Bu şekilde olan bir yapımcıdan ne bekliyorsun? Hava kuvvetlerine gelirseniz, sıfırdan kasmak isterseniz her türlü ve her türlü uzun zaman harcamanız gerekecek. E peki premium araç almak isterseniz bakın burada da F yirmim var. E bu, buna da para vermek zorundasınız. Tabi bunlar biz aldığımız zamanlar o kadar çok yüksek paralar da değildi. Fakat şimdi bin lira, bin yüz T L olmuştur. E tutup da ben bir tane oyunda bir tane ülkedeki bir tane araç ağacını araştırmak istersem bin T L veremem arkadaş. Vermem. Hadi buna bin T L verdim. E kara kuvvetlerinden de bir tane alacağım. Ona da bin T L, iki bin T L. Ya ne gerek var? Niye vereyim? Niye niye? Sebebi ne yani bunun? Sen bana ne sunuyorsun? Güzel bir şey sun ki ben sana para vereyim. Ben sana para vereyim ve bu oyunu hakkıyla yapıyorsun diyeyim. Ama sen bana güzel bir şey sunmuyorsun. Mesela e, şurada arkadaşlar X M iki yüz kırk altı var. Bakın. Çok net bir olay göstereceğim. Ekrana da S S'ini alırım. X M iki yüz kırk altıyı Çin ağacında bir tane obüs aracıyla oynarken şu bölgesinde bir yerlerde vurdum. Hatta koruma analizi yapalım. Çin'e çekelim. Buradan da P L Z sıfır beşe çekelim. Şimdi ekrana baktığınız üzere P L Z sıfır beş obüs mermisi kullanıyor. yüz elli beş milimetrelik obüs topu var. Bu merminin detaylarına bakalım. Yaklaşık on bir kilo T N T eşdeğeri olan bir mermi. on bir kilogram T N T eşdeğeri var. yüz elli beş milimetrelik bir toptan fırlatıyoruz ve yaklaşık olarak çıkış hızı Saniyede dokuz yüz otuz üç metre diyor da hadi sürtünmez zart turt diyelim. Bunu kendi çapımızda düşürelim. Yaklaşık olarak ben bunu altı yüz metreden vurdum. Biz bunu biraz da şöyle sekiz yüz dokuz yüze kadar çekelim. Parametrelerimizi biraz daha arttıralım. H mermiyi bu araca sıktığım zaman arkadaşlar bak buradan vurdum ya. S S'i vardır. S S'ini atarım size. Buradan vurdum bak. Bu aracın yok olması gerekiyor. Oyun diyor ki bana zaten yok oluyor diyor. Oyunun maç esnasında bu araç yok olmuyor. Bu aracın yediği hasar bak. Yediği hasar şuydu. Aynen. Böyle bir hasar yedi. Şurada da biraz hasar almıştı ya da şurada. Ee, buradan tam buradan vurduğum bir mermi. Bütün mürettebatı patlatması gerekirken sadece şu topu mopu aldı. Şurada bir hit verdi bize. Bu şekilde de dedik e, tamam dedi, yeterli falan yaptı. Yüzümüze oyunu kapattı. Oyun diyor ki kanka diyor zaten diyor sen araç aldıktan sonra yine kasamayacaksın ki bir tane de premium hesap alman gerekiyor diyor. Bir de premium hesap alacaksınız. Siz hem premium hesap hem premium araç almak zorundasınız. Anladınız mı bilmiyorum, anlatabildim mi? Ve bunu aldıktan sonra bir de zaman harcamanız gerekiyor. Yani pay to win tarzında tam bir oyun diyemiyorum da. Bir de zaman da harcamanız gerekiyor. Pay to win oyunlar nedir? Parayı verirsin rahat rahat keyfine bakarsın. Bunda o da yok. Parayı veriyorsun üstüne bir de rezil de oluyorsun. Öyle bir saçmalık var. Bir başka saçmalığa gelelim. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Hızlıdan göstermek istiyorum. Burada T dört ile oynuyoruz arkadaşlar. T dört ile bugün video çekmek için maça girdim. Arkadaşlar kafama füze yedim. Kafama bildiğiniz füze yedim. T dört, T dört. T dört ya kanka, T dört. Yani bunun flare'i yok. Kaçabilecek bir manevrası yok. Hızı yok. Bir şey yok. Bu ağır bombardıman uçağı. Bu kafasına füze yedi. Füze yedi ya. Uzaktan füze yedi. Önden geldi bir de hani arkadan falan değil. Önden direkt kafamıza giriyor. Şimdi arkadaşlar bunun da bir analizi var. Hemen size onu göstereyim. Evet. Hemen maç başladan şu şekilde ilerletiyorum. Bu arkadaş benim. T dört ile oyuna başladık. Sağımızda bir tane T dört, solumuzda bir tane T dört, ortada ben varım. Toplamda üç tane T dört varız. Burada red base'lerimizi işaretledik. Şuna ben gideceğim. Buna başkası gidecek. Şuraya da şuradaki arkadaş gidecek. Raconu budur zaten. Bombardıman oynayanlar bilir. Önceden red base'ler işaretlenir. Biz bu tarafa doğru giderken aşağıda kodumun bir tane Çançin Çon'u var. Su yedi almış. O da bu tarafa doğru koşuyor. Hakkıdır. Hakkıdır yani, bir şey diyemem. Taarruz uçağı almış koşuyor. Böyle bakarsanız arkadaşlar bir tane daha Su yedi gidiyor bu tarafa doğru. Bir tane de S A P yüz beş gidiyor bu tarafa doğru. Anlıyoruz ki biz bu red base'lerin hiçbirini alamayacağız. Haksız mıyım? Hiçbir tane red base alamayacağız. Şuradaki arkadaşa bakıyorum. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. Önde bir tane S A P yüz beş var. O tarafa koşuyor. Su yedi var. O tarafa koşuyor. Hadi alırsa bir tane red base alır. E bize red base kalmadıktan sonra biz ne yapacağız? üç saat havada artık döneriz. Takla atarız. Red base'in çıkmasını bekleriz. Tabi o sıraya kadar jetler. Jet maçındayız. Bizim irtifamıza gelip bizi vurmazsa. Buradaki göstermek istediğim olay şuradaki arkadaş, tamam mı? Şimdi bu arkadaş şöyle bir sensör modunu alalım. Şimdi bu arkadaş gidiyor. Bu arkadaş bu şekilde yoluna devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane A M yedi C var, tamam mı? Şurada bir tane A M yedi C var. Bu A M yedi C nereye geliyor diyor merak ediyorum. A M yedi C'yi bak ta geriden T dörde kilitlemiş adam. A M yedi C'yi T dörde kilitlemiş. Hatta şöyle biri alalım. Bak A M yedi C geliyor. iki buçuk iki kilometre bir. Hop. Bekle. Sensör modundan çıkalım. Bak füzenin gelişini gördünüz mü? Bak.
Bak. Bak. Bak bak. İyi bak, şu fotoğrafa iyi bak. Şu fotoğrafa iyi bak. Al bunu ananı, tamam mı? Şu fotoğrafa iyi bak. Bak bak. Aim yedi C iki dörde boydan girdi. Kafadan bildiğin, motora falan da değil, bildiğin kafadan girdi. Aim yedi C ya. Aim yedi C geldi kanka, adama Aim yedi C geldi lan. Lan bu adam ne yapacak burada? Ne yapacak? Bu adam ne yapacak? O sıra ben de bir tane füzelerle uğraşıyordum. Orada ama hayattayım ben hala. Bu adama füze kilitlediler. Aim yedi C attılar. Bak bak, füzenin başı girmiş buraya. Adamın girmiş lan. Lan füze adama girmiş lan. Devamını izleyelim. E, olacağı buydu zaten. Yani burada herhangi bir ekstra beklentisi olan varsa üzülerek söylüyorum ki buradan sağa çıkamazsınız. Tabii o sıra biz de öldük herhalde. Neredeyiz biz? O sıra biz de buralarda dolanıyoruz. Şuradan bir tane eleman gelecek. Aynen. F üç H iki geliyor. Buradan bize e, çakacak. Bak o da füze attı. Bak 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 bak. Bak füze attı. Bak bak füze attı. Gördün mü? Bana da füze atmışlar. Bana da füze atmış. Bak bu da gelmiş. Bu gelmiş. Bunu geçtim. Bu makineli topla gelmiş. Bu da füze atıyor, füze. Buraya füze atıyor. Vay o çocukları ya. Ya gerçekten. Aklı başında olan bir insan der ki ben der bunu oynamıyorum der. Ben der bu uçakla oynamak istemiyorum der. E o zaman ne anladım kanka? Bombardıman hattını direkt silip atalım. Hiçbir anlamı kalmadı. T dördü o zaman direkt oyundan kaldıralım. Ya bir tane içlerinden bir insan çıkıp demiyor mu? Kardeşim T dörde füze mi atılır? T dörde Aim yedi C mi kilitlenir? Biz gelin bir tane mod yapalım ya. O kadar zor değil kanka. Kaç yıldır bak on yıl aşkın yapımcısınız. O kadar zor değil. Şuraya bir tane mod ekleyelim demek yok ya. Ya hiçbir tane bir şey de yok. Bir tane farklı mod gelmedi. Bir tane bak. Bir tane etkinlik modu gelmedi. Bir tane farklı mod gelmedi. Hep böyle s*** sıradan şeylerle bizi e, farklı araç ekle ekle, farklı araç ekle ekle. Yok efendim A on geldi, yok F otuz beş gelecekti, şu gelecekti, bu gelecekti. Bırak kral ya, kalsın valla. O yüzden arkadaşlar artık bu oyunu bırakıyorum. Bırakma sebebimi umarım anlamıştırsınız. Yani bu kadar saçmalık olmaz. Bug'lar zaten müthiş derecede. Hileler durumu var. Onu da as oyuncu videosunu çekmişti. Basitleştirilmiş kara muharebelerinde hileler geliyormuş. Hatta bayağı bir hile doluymuş. O da bir saçmalık zaten. Yani sen gerçekçiye buraya anti-cheat koyuyorsun. Anti-cheat'i de hiç düzgün çalışmıyor. Haberiniz olsun. Bundan sonra kanalın ismi, şekli, şemali değişebilir. Gördüğünüz zaman şaşırmayın. Artık War Thunder işinden elimizi ayağımızı çekiyoruz. Saçmalıklar kendilerinde kalsın. Ben bundan zevk alamıyorum. Ben videoyu çekerken zevk almam gerekiyor. Ben zoraki mi oynayacağım bu oyunu? Zoraki yaptığım bir şeyden nasıl insanları mutlu edebilirim? Nasıl insanları güldürebilirim? Keyif almam gerekiyor bu işten. Keyif olarak keyifli bir şekilde yapmam gerekiyor. Hem kendim keyif almam lazım, hem de karşıdaki insana keyif vermem gerekiyor. Ha, bu şekilde yapamam bunu, anladın? Problem bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.